Aspo bir gün bir tanesi yemin ederim sesiyle bayan, her şeyiyle bayan, kıyafeti, üstü, başı, göğüsleri, her şeyi bayan ya, böyle bir şey yok. Aspo inan itimat et, bir yarak çıktı. Benimkinin 4,5-5 kat büyüğü, benimki bir daha bir hafta kalkmadı. Senin anan arvadını sikeyim, bunu nasıl büyüttün sen ya? Ya farz et ben arkamı dönüp yattım. Onun da erkeklik hormonu uyandı. Ya o zurnayı var ya, bacak mıdır, tırtır mıdır, kol mudur? Arkadaş bu nasıl, hormonu mu bozuk, kalkmıyor mu bilmiyorum. Ya dedim sevgi dedim, canım bu nedir dedim ya. O arkadan hani beraber olalım dedi. Arkadan ben de dedim ya önden yapalım yani, önden arkadan. Çünkü sıçıyor, çoğu sıçıyor arkadan yaptığın zaman. Ben dedim yok hani sıçtı mı şimdi üstümüz başımız leş kokuyor birader. Üstümüze sıçmasın diye dedik önden yapalım. Ya elimi attım, amına koyayım ucu var bucağı yok, Köseoğlu sucuğu gibi bir şey tuttum. Hani o an beyin çaresiz kalıyor. Böyle bir organ beklemiyorsun. Dedim bu kolu mu acaba bu bunun ya? Lan baktım parmakları falan da yok. Yarağın başını bir gör Aspo, bir çığlık attım. Dedim sen bunu kestirmedin mi ya? Bu ne ya, sen erkek misin? Ay yok mok dedi, gel dedi ya anlatayım dedim. Ne anlatacaksın amına koyayım? Ben dedim artık 2 ay erkekliğimi aldın sen benim ya. Bitti amına koyayım. 2 ay erkekliğimizi aldın. Böyle malzeme olur mu ya?